Merhaba arkadaşlar. Cümle ögelerinin ikinci videosuyla sendeyiz hocamdayız. Hocam, cümlenin ögelerinin ikisinde ne var? Az önce şöyle yazdık. Temel ögeleri işledik. Özne ve yüklem. Temel ögelerdi. Şimdi burada yardımcı ögeler var gençler. Yardımcı ögeler. Nedir bu yardımcı ögeler arkadaşlar? Nesne, dolaylı tümleç, diğer adı yer tamlayıcısı ve arkadaşlar zarf tümleci. Tamam mıyız? Nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci arkadaşlar yardımcı ögeler. Haydi başlayalım bakalım. Nesneden başlayalım arkadaşlar. Nesne nedir? Nesne ikiye ayrılır gençler. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Bak, belirtili nesne yükleme sorulan hocam neyi kimi sorularının cevabıdır. Bak şimdi dikkat et. Dikkat et. Hocam ne, kim? Neydi? Öznenin soruları değil miydi? Aslında senin hiçbir sorun değişmiyor. Arkadaşlar hiçbir soru değişmiyor aslında. Ne değişiyor biliyor musun? Buna gelen ekler değişiyor. Buna ek geliyor. Hocam kime getirmişiz i ekini? Neye getirmişiz yine i ekini? Y kaynaştırma. Hocam ben size bir bilgi vereyim mi? Abi Türkçe'de soruyu ne ile sorarsan cevabı onunla alırsın. Yapalım mı? Bak ne dedim? Ne ile sorarsan onunla. Bak ile ile sordum, ile ile aldım. Başka? Mesela buraların neresi daha güzel? Neresi? İşte aşağısı güzel. Bak nereden geliyorsun? İşten geliyorum. Bak denle sordum, denle cevap alıyorum. Veya nereye gideceğiz? Tatile gideceğiz. Nereye? E ile sordum, E ile cevap aldım. O halde ben belirtili nesnede neyi ve kimi? Hocam i ile mi soruyorum soruları? Soruları i ile soruyorum değil mi? O halde aldığım cevapta da kesinlikle bu i olmak zorunda. Hocam bu ne i'si? Ne i'si? Gençler belirtme hal eki. Hatırla bakayım sözcükte yapıdan. Belirtme hal ekidir gençler. O halde ben eğer sorumu belirtme hal ekiyle soruyorsam cevabımı da bunlardan biriyle almak zorundayım arkadaşlar. Var mı problem? Hadi yapıştıralım. Bu konuyu herkes çözümleyecek. Çözümleyecek yüklem. Çözümleyecek olan kim? Herkes özne. Şimdi dikkat. Kulaklarını 8 aç. Gözlerini 9 patlat. Burayı iyi dinle. Abi cümleyi ögelerine ayırırken lütfen tüm ögeleri toplayın. Tüm ögeleri toplayın. Ne diyorsun hocam sen? Çözümleyecek yüklem. Çözümleyecek olan kim? Herkes özne. Topla. Herkes neyi çözümleyecek? Bu konuyu hocam. Bak bu konu sıfat tamlaması ayırmadım. Tüm ögelerde demiştik.
Herkes neyi çözümleyecek? Bak topladım. Bunu buldum, atma çöpe. Atma. Tut aklında, topla. Daha garanti cevaplara ulaşırsınız arkadaşlar. Bakın lütfen ögeleri toplayın. Ne dedik? Önce bir kere okuyacağız. Şimdi başka bir şey söylüyorum. Ne yapıyoruz? Bütün ögeleri toplayacağız. Herkes neyi çözümleyecek bu konuyu? Hocam neyi diye sordum. İ ile mi sordum? O zaman i ile cevap alacağım. I, I, U, Ü biliyorsunuz Türkçenin ses yapısından dolayı değişebilir. O zaman bunun adı nedir arkadaşlar? Belirtili nesnedir. Gel buraya. Derslerimizi düzenli çalışıp notlarımızı düzgün tutmalıyız. Arkadaşlar tutmalıyız yüklem. Tutmalı olan kim? Biz. Neydi? Gizli özne. Biz neyi tutmalıyız arkadaşlar? Notlarımızı. Neyi diye mi sordum? İ ile mi sordum hocam? O zaman i ile cevap alırım. Unutma. Ne ile sorarsam Türkçe'de soruyu cevabı da onunla alacağım. Tamam mıyız? Notlarımızı ifadesi ne oldu? Belirtili nesne. Bak ne yapıyoruz? Hep ögelerini topluyoruz. Fabl'ın ilk örneğini divan edebiyatında Şeyhi yazmıştır. Yazmıştır yüklem. Yazan kim? Şeyhi. Şeyhi neyi yazmıştır? Fabl'ın ilk örneğini. Neyi sorusu arkadaşlar? Belirtili nesne. Tamam mıyız? Devam. Geldik belirsiz nesneye. Arkadaşlar yükleme sorulan ne sorusunun cevabıdır. Şimdi hocam benim aklıma bir şey takıldı. Benim aklıma bir şey takıldı. Hocam hani ne sorusu öznenin sorularından biriydi. E ben ne yapacağım? Nasıl ayırt edeceğim? Dikkat, nota bak. Bir cümleyi ögelerine ayırırken gençler yüklemden sonra önce özneyi buluyorsun, sonra diğer ögeleri buluyorsun. Abi önce özneyi bulun. Tamam mı? Önce özneyi bulun, sonra diğer ögeleri bulun. Eğer ne sorusu bak patlarsın. Araba geri doğru geri doğru giderken fazla olmuş. Etraftakilere taş attı. Attı yüklem. Soruyu nasıl soracaktık özneyi bulurken? Atan ne? Atan ne? Araba özne. Araba ne attı? Bak topla. Atan ne? Araba. Araba ne attı? Taş attı. Arkadaşlar ne? Belirsiz nesne. Unutma. Tamam mı? Önce yüklemi buldun. Sonra özneyi buldun. Sonra diğer ögeleri buluyorsun. Anlaştık mı abi? Unutmayın burayı. Attı yüklem. Atan ne? Araba özne. Araba ne attı? Taş attı belirsiz nesne. Cihangir Antep fıstığı sever. Sever yüklem. Seven kim? Cihangir özne. Cihangir ne sever? Antep fıstığı belirsiz nesne. Şimdi arkadaşların kulaklarında şöyle bir şey çınlıyor. Hocam bu neyin sorusuna da cevap veriyor.
Abi neyi sorusuna cevap vermiyor. Sen neyi ile mi sordun? Cevabı i'li almak zorundasın. Buradaki i belirtme hal eki değildir. Bu iyelik ekidir arkadaşlar. Eğer şöyle deseydi. Cihangir Antep fıstığını sever deseydi sever yüklem. Seven kim Cihangir? Neyi sever? Antep fıstığını. O zaman belirtili nesne olurdu. Ama Antep fıstığı diyor arkadaşlar. Bu hal eki değildir, iyelik ekidir. Buraya neyi sorusunu soramazsın. Cihangir ne sever? Antep fıstığı sever. Belirsiz nesne. Abi nesne ile ilgili mükemmel notlarım var. Sakın ha bu notları unutma. Şu notları bil. Yemin ederim cümle ögelerinin %40'ı cebinde. Nasıl oluyor hocam? Bak şimdi. İsim cümlelerinde nesne bulunmaz. İsim cümlelerinde nesne bulunmaz. Abi adam sana bir cümle vermiş. Demiş ki bu cümlenin öge dizilişi hangisinde doğru verilmiştir? Bir baktın abi yüklem isim. Abi yüklem isimse cümle isim cümlesidir. Cümle türlerinde göreceğiz. Yüklem isimse cümle isim cümlesidir. Doğru mu? Tamam, buraya kadar her şey güzel. Güzel. Abi o zaman şıklarda ben nesne olanları tık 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 eler miyim? En az iki şık elersin. Abi bak sana garanti veriyorum. En az iki şık elersin. Git 2019 TYT'yi çöz. Bu mantıkla bir de şu mantıkla bunu da söyleyeceğim. Bu iki mantıkla 2019 TYT'deki cümle ögesi sorusunu çöz. Cevaba ulaşıyorsun hiçbir öge ayırmadan. Çöz, görürsün. 2019 mu 2018 mi? Tam net değilim o noktada. Hani yakın zamanda çıkmış soru arkadaşlar. Eğer bir cümlede nesne var ise o cümlenin yüklemine onu getirdiğimizde mantıklı olur arkadaşlar. Bak şimdi gel. Gel. Ne demiştik? Araba geri doğru giderken etrafındakilere taş attı. Yüklem attı değil mi? Onu getir. Onu attı. Ah mantıklı. Doğru mu? Mantıklı. O zaman burada nesne var. Bak sever yüklem. Onu sever. Mantıklı. Nesne var. Gel abi örneklere devam edelim. Gel. Onu tutmalıyız. Mantıklı değil mi? Mantıklı. O zaman nesne var. Onu yazmıştır. Mantıklı mı abi? Mantıklı. Nesne var. Olmayan onuyu getirdiğimizde mantıksız olan bir cümle yazalım. Bak şimdi. Mesela sınav için Bursa'ya gittiler. Yüklem ne? Gittiler. Abi onu getir bakayım buraya. Onu gittiler. Oldu mu abi? Olmadı. Nedir? O zaman bu cümlede nesne yok. He, abi o zaman gel şimdi notlara. Gel bakayım buraya. Şu notu da biliyorsun. Bu notu da biliyorsun. Şimdi adam vermiş cümleyi. Demiş ki bu cümlenin öge dizilişi hangisinde doğru verilmiştir?
Sen baktın isim cümlesi değil. Oradan kurtaramadın. Fiil cümlesi. Yüklem fiil. Abi fiili yükleme onu getir. Mantıklıysa nesne vardır. Mantıksızsa nesne yoktur. Getirdin. Mantıklı mı abi? Şıklardaki nesne olmayanları tık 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 elersin. Mantıksız mı abi? Şıklarda nesne olanları tık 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 elersin. Garanti iki şık elersin. Rahat ol. Garantisi benim ya. Yapalım bir örnek. Önce bir isim cümlesi verelim. Ne diyelim? Biz de aşka müptelayız. Müptelayız yüklem mi? Hocam isim cümlesi değil mi? Bitti. Nesne olmaz. Gel bununla ilgili bir örnek verelim. Mesela sınava iyice hazırlanın. Hazırlanın yüklem değil mi? Abi onu getir. Onu hazırlanın. Oldu mu hocam? Olmadı. Gitti. Ne oldu? Bu cümlede nesne yok. Tamam mı? Bak pratik yöntem. Geç. Gel şimdi dolaylı tümlece. Diğer adı arkadaşlar yer tamlayıcısı. Abi sorularım yine değişmiyor. Kim? Ne? Ya yine değişmiyor. Sadece gelen ekler değişiyor arkadaşlar. Kime? Kimde? Kimden? Neye? Neyde? Neyden? Nereye? Nerede? Nereden? Ya sadece gelen ekler değişiyor gençler. Hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Ne diyorsun hocam? Bak şimdi. Bak. Abi kim ve ne dedik ya. Bunlara gelen eklere bir baksanıza bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Sözcükte yapıyı hatırla bakalım. E. Yönelme haleki değil miydi? D. Bulunma haleki. Den. Ayrılma haleki. Bak hepsinde aynı ekler. O zaman ben ne diyordum? Türkçe'de soruyu neyle sorarsan cevabı onunla alırsın demiyor muydum? Eyvallah. O zaman ben E, D, den halekiyle soruyorsam soruyu cevabı da onlardan biriyle almak zorundayım arkadaşlar. Var mı problem? Gel bakalım. Babası Zeynep'in kardeşine hediye almış. Hediye almış yüklem. Hediye alan kim? Babası Özne. Babası kime hediye almış? Zeynep'in kardeşine. Buradaki E'yi gördün mü? Bak kime diye sordum. Zeynep'in kardeşine diye cevap aldım. Ne oldu abi? Dolaylı tümleç. Muhammed Oğuz'a mesaj çekmemiş. Çekmemiş yüklem. Çekmeyen kim? Muhammed Özne. Muhammed kime çekmemiş? Oğuz'a arkadaşlar. Ne oldu? Dolaylı tümleç. Kime diye sordum. Oğuz'a diye cevap aldım. Yoğurt sütten yapılır. Yok ya. <laughs> Yapılır yüklem. Yapılan ne? Yoğurt özne. Yoğurt. Bak topla. Yoğurt neyden yapılır? Sütten. Neyden diye sordum. Sütten diye cevap aldım. Ne oldu arkadaşlar yine? Dolaylı tümleç oldu. Var mı problem gençler? Var mı? Dur bakayım işleyeyim. Güzel. Güzel. Cevaplar olumlu.
Pazartesiden sonra ders aldığınız mekana sıklıkla geleceksiniz. Geleceksiniz yüklem. Gelecek olan kim? Siz. Bak şuradan çıkartın arkadaşlar. Ne dedik? Yüklemin çekiminden. Siz gizli özne. Siz nereye geleceksiniz? Nereye geleceksiniz? Ders aldığınız mekana. Öbekleri ayırma. Ders aldığınız mekana. Nereye? E ile sordum. Bak E ile cevap aldım. Ne oldu? Dolaylı tümleç. İrem dün gece Gizem'in odasında uyuyakalmış. Uyuyakalmış yüklem. Uyuyakalan kim? İrem özne. İrem nerede uyuyakalmış? Gizem'in odasında. Bak nerede diye sordum. D ile sordum. Hocam D ile cevap aldım. Ne oldu? Yine dolaylı tümleç. Muhammed rüyasında sevdiği kıza, küçük, sevdiği kıza ilanı aşk ediyordu. İlanı aşk ediyordu yüklem. İlanı aşk eden kim? Muhammed özne. Muhammed kime ilanı aşk ediyordu? Sevdiği kıza. Yine arkadaşlar ne oldu? Dolaylı tümleç. Kime diye sordum? Kız A. E, A yönelme haliyle cevap aldım gençler. İnşallah dolaylı tümleçte bir problem kalmamıştır. Geldik nereye arkadaşlar? Zarf tümlecine. Bakın gençler, zarf tümlecinin soruları biraz hani diğerleri gibi ekli değil. Onları öyle ezberlemesek de mantıken çıkartırız. Bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl, ne kadar, niçin, neden, niye, ne zaman, nere. Zaten şu üçü aynı anlama gelir değil mi? Niçin, neden, niye. Ne zaman, nere. Bunlar arkadaşlar nedir? Bunlar zarf tümlecinin sorularıdır. Hocam şunları niye yazdım buraya? Hocam nere diye bir soru mu var ya? Bakın ne diyorum ben size? Ne diyorum? Türkçe'de soruyu neyle sorarsan cevabı onunla alırsın. O halde yer yön zarfının sorusu neydi arkadaşlar? Hatırlayın bakayım zarf konusunu. Nereydi? Bazı yayınlar, kaynaklar, üstadlarımız, hocalarımız nereye diye anlatırlar. Derler ki ek almasın. Ek alırsa isim olur derler. Buna gerek yok arkadaşlar. Zaten sorunun kökü neredir? Tamam mıyız? Nere diye soruyorsunuz. Nereye diye sorarsan dışarıya diye cevap alman lazım. Aşağıya, yukarıya, içeriye, öteye, beriye diye cevap alman lazım. Ancak bu yer yön ifadeleri, bunlar yer yön ifadeleridir. Bu yer yön ifadeleri gençler nasıl gelmez? Ekli hali gelmez. O zaman ekli sormayalım, ekli cevap almayalım. Doğru mu arkadaşlar? Yapıştıralım bakalım. Divan edebiyatı yüksek zümreye hitap ettiği için dili ağırdır. Hocam ağırdır yüklem. Ağır olan ne? Pardon, hitap ettiği için dili ağırdır.
Ha, dili ağırdır yüklem, pardon. Dili ağırdır. Dili ağır olan ne? Divan edebiyatı özne. Divan edebiyatı niçin dili ağırdır? Yüksek zümreye hitap ettiği için. Hocam niçin sorusu ne oldu? Zarf tümleci. Sen gülünce güller açar gül pembe. Açar yüklem. Açan ne? Güller. Güller ne zaman açar? Sen gülünce arkadaşlar. Ne oldu? Zarf tümleci. Öbekleri ayırmıyorsun. Oğuz içindeki divan şiiri sevgisine hiç engel olamadı. Engel olamadı yüklem. Engel olamayan kim? Oğuz. Oğuz ne kadar engel olamadı? Hiç. Zarf tümleci. Oğuz hiç neye engel olamadı? İçindeki divan şiiri sevgisine. Neye sorusunu hatırlayın bakayım arkadaşlar. Dolaylı tümleç. Tarihte kimse Osmanlılardan yukarı çıkamamıştır. Çıkamamıştır yüklem. Çıkamayan kim? Kimse. Neyden çıkamamıştır? Osmanlılardan yukarı. Ya pardon. Nere çıkamamıştır? Osmanlılardan yukarı. Arkadaşlar nere? Ne oldu? Zarf tümleci. Şuna bir örnek daha vereyim. Mesela içeri girip içeri gir. Gir yüklem. Sen gizli özne. Sen nereye gir? İçeri arkadaşlar zarf tümleci. Anlaştık mı? Eğer içeriye gir deseydi nereye? İçeriye dolaylı tümleç olurdu. Unutma, unutturma gençler. Unutma, unutturma. Bak şimdi yer yön ifadeleri ek alırsa dolaylı tümleç olur. Unutma. Hadi yapalım. Mesela dışarıya çıktı, içeri girmedi. Bak şimdi çıktı yüklem. Çıkan kim? O. O nereye çıktı? Dışarıya. Bak dolaylı tümleç ek aldı. İçeri girmedi. Girmedi yüklem. Girmeyen kim? O. O pardon şu. O nereye girmedi? İçeri zarf tümleci arkadaşlar. Bak burada ek yok çünkü. Var mı problem? Mükemmelsiniz abi. Fiil cümlelerinde yüklemden önceki öge vurguludur. Hocam bu ne? Vurgu. Bakın. Vurgu fiil cümlelerinde yüklemden önceki ögedir. Bak sözcük değildir ha. Ögedir. Bizim öğrencilerimizin en büyük yaptığı yanlış. Arkadaşlar yüklemden önceki sözcük diyor. Ya sözcük grubu da olabilir. Bakma ona. Öge diyeceksin. Ögenin tamamı vurguludur. Bak buraya. İrem kardeşinin payını yedi. Yedi yüklem. Yiyen kim? İrem. İrem neyi yedi? Kardeşinin payını. Bak kardeşinin payı. Eğer öge demezsen sözcük dersen payını dersin. Yanlış olur arkadaşlar. İrem kardeşinin payını yedi. Buradaki vurgulu öge nedir? Kardeşinin payı. Hocam öge vurgu burada neredeymiş? Belirtili nesnede. Neyi? Belirtili nesne değil mi?
İrem yedi kardeşinin payını. Hocam yüklem nerede? Burada. Yiyen kim? İrem özne. İrem neyi yedi? Kardeşinin payını belirtili nesne. Hocam burada vurgu nerede? Bak yüklemden önceki öge hop öznede. Hocam yüklem başta olursa ne olur? Yedi İrem kardeşinin payını. Yedi yüklem. İrem özne, kardeşinin payını belirtili nesne. Hocam fiil cümlelerinde yüklem başta ise vurgu yine yüklemin kendisinindir. Hocam neyi işledik burada? Fiil cümlelerini işledik. Bekle. Daha isim cümlesi var bu işin. Gel buraya. Ben anlatacağım. Hata bende, çaktırma. Ben anlatacağım. Bunlar fiil cümlesi için. Arkadaşlar isim cümlesi not. İsim cümlelerinde vurgu her zaman ismin yüklemin kendisindedir. Anlaştık mı? İsim cümlelerinde vurgu her zaman yüklemin kendisindedir arkadaşlar. Yapalım bir isim cümlesi. Mesela ben sana mecburum. Mecburum yüklem. Mecbur olan kim? Ben özne. Kime? Sana dolaylı tümleç. Hocam yüklem isim değil mi? Vurgu da yine kendisindedir. Unutma bunu. Tamam mıyız? Bunu unutmuyorsun. Geçenlerde bir yazı gördüm, şey diyordu. Ben sana mecburum bilemezsin Atilla İlhan'ın ya. Diyor ki ben Atilla İlhan değilim. Belki sen bana mecbursun. Egoya bak. Aslan Burcu. Çaktırma. Aslan Burcu kızmayın. Devam edelim. Ara söz. Açıklayıcı. Hocam ara söz nedir? Açıklayıcı nedir? Arkadaşlar cümlede bir ögenin açıklayıcısı. O ögeyi tanıtan bir şeydir bu. İrem su sıkıntısını paylaşan öğrenci. Az önce konuşmaya girdi. Bak şu ifadenin cümleyle hiçbir alakası yoktur. Cümlede hiçbir değeri yoktur. Ancak yazmışız. Bak girdi yüklem. Giren kim? İrem. İrem kimmiş abi? Su sıkıntısını paylaşan öğrenciymiş. Anlaştık mı? Bak burası ne oldu? Virgülle gösterilir arkadaşlar veya kısa çizgiyle gösterilir. Unutmayın. Bu kısım ne oldu? Açıklayıcı. Yani ara söz oldu arkadaşlar. Hangisinde ara söz farklı bir ögedir. Burada öznenin açıklayıcısı. Gel buraya. Muhammed'i güzel giyinen öğrenci. Herkes tebrik etti. Tebrik etti yüklem. Tebrik eden kim? Herkes özne. Herkes kimi tebrik etti? Muhammed'i belirtili nesne. Burada arkadaşlar güzel giyinen öğrenciyi. Muhammed kimmiş? Güzel giyinen öğrenci. Neyin açıklayıcısı oldu? Belirtili nesnenin açıklayıcısı oldu. Unutma, unutturma. Var mı problem açıklayıcıda?
Mükemmelsiniz abi. Geldik cümle dışı unsur CDU. Arkadaşlar cümlenin ögelerinden herhangi birisini herhangi bir sorusu ile cevap alınamayan hitap sözcükleri, seslenmeler, heyecan ifadeleri, bazı edat ve bağlaçlar nedir arkadaşlar? Cümle dışı unsurdur. Yani CDU'dur. Bak buraya. Sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul. Bak burada hitap var değil mi? Aziz İstanbul, sana dün bir tepeden baktım. Baktım yüklem. Bakan kim? Ben. Gizli özne. Ben kime baktım? Sana. Dolaylı tümleç. Ben sana nereden baktım? Bir tepeden. Dolaylı tümleç. Ben sana bir tepeden ne zaman baktım? Dün. Zarf tümleci. Hocam yani bir cümlede iki tane dolaylı tümleç. Arkadaşlar bir cümlede 5 tane de dolaylı tümleç olabilir. 10 tane zarf tümleci olabilir. 4 tane nesne olabilir. Hiç fark etmez. Bir öge bir cümlede bir tane olmak zorunda değil. Birden fazla aynı öge olabilir. Bilginiz olsun. Hocam hiçbir soruyla cevap alamadığımız Aziz İstanbul. Bu nedir? İşte bu seslenme bak. Aziz İstanbul. Sana dün bir tepeden baktım. Ne oldu arkadaşlar? Bu CDU oldu işte. CDU. Tamam mıyız? Ali Ata bak. Çok basit bir cümle gibi değil mi? Ben bunu sınıflarda neler neler yaptım bu cümleyle. Dedim ki bu cümleyi ögelerini ayırın. Boğaz'da yemek ısmarlıyorum kardeşim. Nerelerde yaptım? Hangi sınıflarda, hangi derecelerde yapmadım ki? Hiç cevap alamadım arkadaşlar. Kimseye Boğaz'da yemek ısmarlayamadım. Benim için iyi oldu. Gençler dikkat. Çok basit bir cümle gibi ama dikkat. Bak yüklem. Ata dolaylı tümleç. Abi burada Ali'ye sesleniyor. Ali ata bak. Bak sesleniyor orada. Buradaki Ali nedir? CDU'dur arkadaşlar. CDU cümle dışı unsurdur. Unutmayın bunu. Burada şey yapmıyor ki. Yani Ali bakmıyor ki. Ali ata baksın deseydi baksın yüklem. Kim? Ali özne. Eyvallah. Ama burada ne diyor? Ali ata bak oğlum. Bak ne oldu? Tamam mıyız arkadaşlar? Hitap etti. Dikkat ediyoruz. Evet gençler, cümle ögelerini bu şekilde bitiriyoruz. İşte bu iki videoyu izledikten sonraki ilk işiniz ne? Hemen hemen arkadaşlar oturuyorsunuz cümle ögesi. Hemen oturuyorsunuz cümle ögesi testi çözüyorsunuz. Fazla çözmeyin. 15 tane çözün. Bir hafta her gün 15 cümle ögesi testi çözüyorsunuz. Geçin. Kardeşiniz varsa alın kardeşinizi karşınıza, anlatın bu konuyu. Amcanız, abiniz, babanız, anneniz, çocuğunuz, ne bileyim kim varsa evde alıyorsun, eşiniz abi alıyorsunuz karşınıza, cümle ögesini anlatıyorsunuz. En iyi öğrenme anlatmayla gerçekleşen, sahada yapılan öğrenmedir. Unutmayın. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.